Herkese tekrar merhaba. Bugün Köyceğiz'e doğru gidiyorum, Ağla Yaylası'na. Orada bu gece kamp yapmayı planlıyorum. Motorumu hazırladım. Birazdan Dalaman tarafında benzin aldığım zaman size motorun halini gösteririm. Motosiklette hiçbir çanta demiri, hiçbir şey yok. Yani stok halde. Bu haliyle bir şekilde yerleştirdim motosikleti. Yanıma tabii şöyle bir çok minimal eşyalar aldım. Hani normalde kampa giderken aldığım birçok şeyi almadım, öyle söyleyeyim. Ama e, motosiklette tabii şu anda küçültmem gerekti. Hatta işte dört kişilik örnek veriyorum has gibi çadır vardı. Onu almadım. üç kişilik eski bir çadırım vardı, onu aldım. Hatta keşke daha küçük çadırım olsaydı dedim. Böyle genişliği yüz santim olan trekking çadırları var ya, öyle bir şeyler bakmam gerekecek büyük ihtimalle. Olabildiğince küçültmem lazım setup'ı. Daha da küçültmem lazım yani. Bugünkü kamp aslında bana böyle uzun soluklu konaklamalı çıkacağım bir yolculukta nelere ihtiyacım olabileceğini gösterecek. Şu an yanımda çok fazla kıyafet gibi birçok şey yok. Bu arada daha önce konuşmuştuk, bu videoyu böyle iki part halinde yapacağım. Aslında iki birbirinden farklı video gibi yapacağım. Bu normal bizim standart işte yeni bir yer keşfetme videomuz kanalda olduğu gibi. Kanaldaki bütün videolarda olduğu gibi. Ama bundan sonra gelecek olan video, şimdi oraya gidene kadar çekeceğim ve orada size orayı bir gösterip kapatacağım. Daha sonra kamp videosu olarak ayrı bir video, e, sessiz ayrı bir video gelecek. Bakalım, umarım o videoyu da beğenirsiniz. Arkadaki çantalar çok sağlam yüklediğimi düşünüyorum ama tabii insan ister istemez emin olamıyor. Bayağı bir ağırlık var. Bir de böyle örümceklerle, ahtapotlarla falan o lastiklerle tutturduğum için e, çok da emin değilim nasıl olduğuna <laughs> açıkçası. Şimdi size ileride benzinlikte durunca göstereceğim. Daha almam gereken bir sürü şey vardı da son dakika hepsini böyle attım resmen. <laughs> Buna gerek yok, buna gerek yok. Bakalım akşam neye gerek olduğunu göreceğiz abi. <laughs> Yaşayarak göreceğiz akşam neye gerek olduğunu. Motor da rodajı bitti ya, böyle birazcık birazcık baktım diyeyim. Yani özlediğim sisler. Bu ne, yağ mı dökülmüş buraya, ne olmuş abi? Bir karşıya vurmuş da böyle bir şeyler dökülmüş gibi bir hali var. Aslında arkada biliyorsunuz benim held çantam var. O held çantanın, o held çantayı aslında kuyrukta çanta olan yere bağlayabilseydim e, çok sıkıntı kalmayacaktı ama tabii o çanta demiri yok bende. Sağ olsun bir arkadaşım çözdü, o gelecek. O gelince arka koltuğun olduğu yer komple boş kalacak. Daha fazla bir şey ekleyebilirim. Bir sosis çanta mesela alabilirim gibi. Ama tabii şu anda onu yapamadım. Ee, şu anda böyle yarı koltukta o çanta, yarı arkaya doğru uzattım ucunu falan. Böyle çok alan yok maalesef.
Olsun. İşimizi bugünlük çözdü mü çözdü. Her şekilde gidilir mi gidilir. Bu viraj da yani gerçekten sonunun kapanışıyla göz dolduruyor. Muhteşem bir mühendislik harikasıyla aramızda. Oraya geldiğimizde de konuşuruz da ben uzun zamandır görüyordum burayı bu arada. Gökçeova Göleti. Gökçeovacık'la sürekli karıştırıyorum. Gökçeova Göleti. Alta yazdım şu anda. Ağla Yaylası işte Gökçeova Göleti diye geçiyor Köyceğiz'de. Yukarıda Topuklu Yaylası ve Kartal Göleti var. Orası da e, Denizli'ye bağlı. Beyağaç'ın sınırlarında. E, orası da çok güzel bir yer. Ama orası anladığım kadarıyla biraz daha böyle ağaçsız bir yer. Yani şöyle düşündüm. Şimdi burada ağaçlar var. E, bu mevsimde burada bir kamp yapayım. Daha sonra e, işte böyle birazcık havalar soğumaya başladığı zaman ki e, burası bu gece büyük ihtimalle on üç on dört dereceler bandında olacak bu arada. Bayağı serin olacak. E, ama böyle yine nispeten daha da serinlediği zaman kışlık tulumla gelip orada böyle güzel bir kamp yaparız. Hava biraz belki kapalı falan olur. Güzel olur. O tarafta Topuklu Yaylası tarafında kamp yaparım diye düşündüm. Bu civarda kamp yapacağım böyle beş altı tane lokasyon var. Ee, daha önce gitmediğim. Oralara zamanla yavaş yavaş gideceğim artık. Ee, bugün işte bu kamp setup'ının nasıl bir sonuç verdiğini görürsem eğer, e, tecrübe sonuçta sol taraftan biraz fazla çıkmış. Mesela onu fark ettim şu anda, evet. Bir motor sola çekiyor biraz. O, onu hissediyorum, evet, aynen. Sol taraftan ucu biraz fazla çıkmış çadırın. Tam ortalamamışım. Motor yan ayaktayken ayarladığım için bazen böyle insanın gözü hizası kaçıyor. Sıkıntı yok. Zaten çok uzak bir yer değil. Yaklaşık yüz kilometre. Navigasyon iki saat yirmi beş dakika falan gösteriyordu. Ee, tahmin ediyorum ki bir buçuk saate falan oralarda oluruz. Şimdi konuyu çok uzatmayayım isterseniz. İnlici'deyim. Benzinlikte açacağım, size motoru göstereceğim. Sonra da e, Köyceğiz yolundan, yani devam ederken Köyceğiz'i geçer geçmez sağa Ağla diye ayıracak. Sizlere şöyle motosikletin halini göstereyim. Direkt bu. E, emektar her çanta içinde e, şu anda sandalye var. İşte tüp var. Tava, çaydanlık, bardak bunun içinde yine. Burada uyku tulumu, birkaç kıyafet, yani gömlek var aslında. Bir de şort var orada giyeceğim. Çadır, mat, tripod, bir buçuk litre su. Elimde de bir su. Bu kadar yani setup bu kadar küçük. E, bakalım nasıl olacak. Şu anda gayet e, sağlam duruyor. Bütün motor sallanıyor. Bunlar hiçbir şey olmuyor. Bu şu ayrıca bağlı birbirine. Hem alt tarafta çantanın kollarına bağlı. Bu aşağıdan motora bağlı. E, Bayağı sağlam bir şekilde geldim yani hiçbir sorun olmadan. Rüzgarlı da hava bugün aynı zamanda ama bir sıkıntı yok yani. Durum böyle. Bu da Navale'nin brandasının çantası. Güzel oldu. Durumlar böyle. Ben şurada iki dakika bir soluklanacağım. Ondan sonra zaten Ağla yolundan açacağım videoyu. otuz beş geçe Ağla Yaylası şeklinde Köyceğiz üzerinden döndüm. Yani Fethiye'den Köyceğiz'e doğru gelirken sağ tarafa doğru Ağla diye ayırdı. Güzel ya, yolun manzarası harika. Asfalt da muhteşem olsa zaten şimdi gidince göreceksiniz, orada Orman Bakanlığı'nın böyle terk edilmiş birkaç yeri falan varmış. Yani yolu güzel olsa büyük ihtimalle çok insan gider. Ama maalesef bizim ülkede bu tarz şeylere çok bakılmıyor biliyorsunuz. Bu asfalt da niye bu kadar erimiş? Eriyik asfalt. Çok güzel yollardan gidiyorum ya. Gerçekten çok güzel yollardan gidiyorum. Bir yerde durdum, bayağı mola verdim. Az buz değil, böyle on on beş dakika kadar durdum. Ve böyle havada işte yirmi yirmi beş derece diyor şu anda. Bakalım ne olacak. Çok güzel bir manzara ve hava. Böyle olunca bayağı mola verdim. Baksana abi şuraya. Şuranın manzarasına bir bakın ya. Aşağıda ta Köyceğiz gözüküyor. Böyle guguk kuşu gibi her derece düştüğünde söyleyeceğim. yirmi iki oldu. Topuklu Yaylası camping düz diyor. Burası da Gökçeova Göleti arkadaşlar. Geldik vallahi. Su bu mevsimde dediğim gibi ciddi anlamda çekiliyor, onu söylemişlerdi. Onu görmüştüm. Şu arada gördüğümüz her yer su normalde. Batı öyle, doğu buradan gelecek. Yani benim bu kalabalığın içinde kamp kuracak bir yer bulmam lazım. Bir motorda ineceğim, tamam mı, şurada bir yerde bu arada. Ondan sonra bir keşif edeceğim. Ondan sonra hayatıma devam edeceğim abi. Motoru şurada bir yerde bırakacağım. Evet abi. Her yerde ateş yakmışlar. Her yerde. Abi şunu bir birkaç bir yerde yaksaydınız da iş güzel olsaydı ya. Bu ne hal? Evet, böyle harika bir yerdeyim. Evet, hafta sonu olduğu için biraz kalabalık. Çok iyi hesap edemedim değil. Artık maalesef hafta sonları müsait olduğum için böyle yapmak zorunda kaldım. Büyük ihtimalle hafta içi, yani şu an cumartesi günü, cumartesi akşam. Tabii buraya herkes geliyor. Büyük ihtimalle hafta içi çok daha sakindir diye düşünüyorum. Tabii akşama büyük bir kısmı gidecek gibi ama çadır kuran karavanıyla gelen de var. Yok değil.
Evet, kampımız bitti. Sabah saat yedi kırk altı. Saat beş buçuk gibi uyandım. Erken yattım, on bir buçuk gibi, on ikiye doğru. Ama tabii saat bir buçuğa kadar çok yüksek ses vardı. Sabah da çok erkenden <laughs> yine sesler başladı. Gülüşmeler, eğlenmeler. Ya bu bir kamp tabii ki değil, bilmiyorum. İçerilerde bir yerlerde ses yapanlar vardı. Böyle kamp bilmiyorum yani. Bana tuhaf geliyor açıkçası biraz. Kesinlikle, e, baharda hafta içi bir gün geleceğim buraya. Su, e, buraya kadar normalde dolu oluyor. Şu gördüğünüz yer hmm, buralara kadar dolu oluyormuş. Ortadaki alan da bayağı yüksek. Sadece şu ada gibi bir şey kalıyor orada. Su buraya kadar çok yüksek bir şekilde dolu oluyor. Tabii o zaman benim kamp yaptığım yer buralar falan bayağı etkileyici bir hal alıyor. Özellikle mesela şurası çok güzel olur. Sabah güneş böyle çok güzel doğuyor çünkü. Ee, şu ağacın... Bu arada şu tepeye çıkardım motoru. Hatta bir kere gece indim, telefonu hiç çekmiyor. Eve haber verebilmek için böyle bir buradan bir gittim geri geldim gecenin köründe. Ee, ama şey çıkıyor yani, o şu taşlar falan onların üzerinden sabit gaz patır kütür atlaya atlaya gidiyor alet, hiçbir sorun yok. Bu arada B ağaç yolu Ee, yolun devamında da Topuklu Yaylası var. Ona da ayrıca bir sonraki geldiğimde geleceğim. Çok güzel görünmüyor mu yansımalar? Görüyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Şurada bir aile vardı, bir şey vardı şu içeride bir yerde. Abi gece üşüdüler galiba. Arabayı çalıştırdılar ve de devir verdiriyorlar tabii ısınsın diye araba. Saat ikide, sonra işte yarım saat, bir saat sonra bir daha, bir daha falan. Hani böyle çok güzel uyuyordum ya bir seferinde. Bayağı çok iyi güzel uyuyordum yani, iyi dalmıştım. Evde gibi uyuyordum bayağı. Zaten hava şu an on üç derece. Şöyle söyleyeyim, gece büyük ihtimalle biz sekizleri yedileri falan gördük. Ben yazlık tulumla geldim ama yazlık uyku tulumuyla geldim ama gömlek getirmiştim. Çok muhteşem üşümedim. Tabii serindi ama tir tir titreyecek durumda da olmadım. Sabah kalktım zaten bir ateş yaktım hemen. Dün gece saat on bir civarıydı. on, on, on civarıydı. Oradan çıktım. Buraları falan geçtim ben. Bayağı şu tepenin öbür tarafına doğru gittim. Ee, orada telefon çekiyordu. Çünkü çıkıyorum dedim ama kimsenin hani vardığımdan haberi olamadı. Çünkü çekmiyor telefon abi. Çok içimi törpüleyecekti. Haber veremedim. Şöyle oldu böyle oldu gibi. Ben de dedim ki bari çıkayım. Gideyim. Haber vereyim geleyim. Evet evet tabii tabii bu kepçeyi falan bayağı geçtim ben ya. Buralarda durdum denedim, orada sordum. Abi dedi tepenin öbür tarafında çekiyor falan dediler bana. Aynen burada konuştum ya, burada çektirdim. Aynen. Aynen tam burada çekti. Burada bir yerde çektirdim telefonu. Şuraya bak abi, aşağıda Köyceğiz falan gözüküyor. Köyceğiz mi orası? Orası da neresi? Orası Gökova bile olabilir yani. Yani o kadar sağa çıktık mı bilmiyorum ama bayağı bir... Evet. Çok güzel. Neyse, manzara bitmez burada, biz konuyu toparlayalım. Bu videodan sonra dediğim gibi kamp videosu birkaç gün içinde gelecek. Bakalım nasıl oldu. Çok kalabalıktı, hiç içime sinmedi aslında da. Yapacağım, koyacağım büyük ihtimalle. Baharda daha sakin bir yere gitmem lazım. Aslında şöyle söyleyeyim. Buralarda gittiğim çok güzel, böyle kimsenin olmadığı, işte bizim yayla taraflarında falan yerler var. Kuş uçmuyor, kervan geçmiyor. Oralarda kamp yapmak istiyorum. Hani oralarda yapsam böyle keyfime göre yapabilirim.
Ama şöyle bir şey var. Oralara gittiğim için kendim de yeni yerler görmek, keşfetmek istiyorum. Aslında o hayalimdeki kamp videosunu oralarda çekebilirim. Daha çalışılmış. Burada böyle ne işte insan sesinden rahat gezebiliyorsun, çekebiliyorsun, ne başka bir şey. Yani çok güzel kuşlar ötüyor, sincaplar oynuyor falan ama insanların çadırının arkasında oynuyor falan. Gidip şimdi oraya onu çekmek de olmuyor. Paylaşamıyorum yani onu sizle. Ama yeni bir gördüğüm yeri böyle bir kamp videosu haline getirmiş oldum, oldum diyelim. Direkt böyle sessiz, sakin bir video olacak büyük ihtimalle. Ee, sesleri ayrıca kaydettim, onları birleştireceğim. Neyse dostlar, uzun lafın kısası burası güzel bir yer. Bahar aylarında, işte sonbahar aylarında gelinebilir. Ee, kalın giyinin, yanınız sıkı gelin. Aşağısı otuz beş derece, otuz dört dereceyken gece dokuz on dereceleri gördük. Yaz ortasında da on beş dereceye, on dört dereceyi görür. Yine serin olur yani. Ee, bir konaklamalı kamp alanı olduğu için e, ormanın, Orman Bakanlığı'nın araçları falan da vardı. Ama ateş yakmakla ilgili bir sıkıntı çıkartmıyorlar. Çünkü ateş yakılacak yerler ayarlamışlar. Ayarladıklarının haricinde bizim insanımız yüz elli tane daha açmış ama yani ateş yakılsın diye belli böyle ağaç olmayan, etrafı temizlenmiş yerler var. Geceleyin e, onların etrafında kamp kurarsanız ateş yakabilirsiniz. Yaktırıyorlar yani, bir şey söylemediler. Orman Bakanlığı gibi aracı da geldi gitti. Hatta odun satıyorlar yani yakabilin diye. Öyle bir yer. Gelip görünebilir. Güzel de bir yer. Hafta içi gelmenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonu aşırı kalabalık oluyor. Belli ki. İmkanınız varsa hafta içi gelin. Okullar açıldıktan sonra gelmek daha muhteşem. Özellikle bu son haftaydı. Belki önümüzdeki hafta bile daha sakin olur, öyle söyleyeyim size. Beğenen, abone olan, destek olan, katıl üzerinden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Katıl üzerinden destek verip yazmayan bir iki kişi var. Nickname olduğu için bulamıyorum Instagram'da. E, katıl üzerinden destek verdikten sonra lütfen Instagram üzerinden bana telefonunuzu paylaşın. Bir WhatsApp grubumuz var. Sizi oraya alacağım. Orada sohbet muhabbet ediyoruz. Devam edemiyorum yine konuşmalara. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Yollarda, böyle güzel yollarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.